Parayı baba gönderiyor. Dedim çocuk diyor ki baba para diyor sen giderken sakın yiyemez diye düşünme.
Bana fazla çek oğlum.
Bir tanesi deney oluyor mutlaka. Yani Feride, bu demek ki dört görev daha var.
Yanına bu bir ara yazı gelmişti doğudaki okullara yardım için bir kampanya yaptı. Baktım Hakan şeyde. Dedi ki ben dedi ulus tarafındayım geliyorum. Her okula elli takım elbise e, vurmuşlar. Burada doğuya veriyorlar. Hakan almış
Hem belediye seçimi.
Evet arkadaşlar.
beş altı sene öyle almadım aşağı. Bu ana kadar onlar
Eğitim-İş Sendikası'nın Atatürk düşüncesine sıkı sıkı bağlı çağdaş, kişilikli eğitim emekçileri, sevgili Eğitim-İş ailesi. Sizleri şahsım ve yönetim kurulum adına saygıyla selamlıyorum ve hoş geldiniz diyorum. Bizler Eğitim-İş ailesi olarak Atatürkçü düşünceye gönülden bağlı çağdaş eğitimcileriz. Tıpkı Ulusal Kurtuluş Savaşı günlerinde olduğu gibi ülkenin birliği ve bütünlüğünü sonuna kadar savunan, sahip çıkan, ülkeyi yeni bir orta çağa sürüklemek isteyen bölücü ve işbirlikçi cemaatlere karşı Cumhuriyeti, Cumhuriyetçi çizgide direnerek laik ve çağdaş cumhuriyet düzenini sonsuza kadar devam etmesini görebileceğiz. Saygıdeğer eğitim ve bilim emekçi arkadaşlarım, Yüreğinizdeki güzelliğe, beyninizdeki aydınlığa, tebeşirlerinizin ucundaki bilime, silgilerinizin temizliğine, onurlu duruşunuzun heybetine, sarsılmaz inancınıza, alnınızın terine güveniyoruz. Emeğin en yüce değer olduğuna inanıyoruz. Dirence takat, yanlışa, yalana, karanlığa tokat olduğunuzu biliyoruz. Küllerimizden yeniden doğduysak, geleceğe umutla bakıyorsak ve karanlığın kalelerini yıkıyorsak bu yüzdendir. Her gün biraz daha büyüyoruz ve büyüyeceğiz. Genç beyinleri de büyütüyoruz. Atatürk'ü ve ondan bize armağan Cumhuriyeti yaşatmaya devam edeceğiz. Bilim rehberimiz oluncaya kadar, güzel yurdumuzun her bir köşesi aydınlanıncaya kadar sürecek bu mücadelemiz. Bu anlamda eğitim işe gönül veren ve eğitim-iş bayrağını dalgalandıran eğitim emekçileri olarak bu zor süreçte dik durduğunuz ve bu onurlu mücadeleyi sürdürdüğünüz için hepinizi tek tek tebrik ediyorum. Saygılar sunuyorum. Bu arada arkadaşlar, Sayın Mehmet Akıncı da buradadırlar. Sizlere o da seslenmek isterler mutlaka. Merhaba demek isterler.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Akçaabat temsilciliğini ve Trabzon şubemizi böyle güzel bir organize gerçekleştirdikleri için kutluyorum. Hepinize genel merkez adına ve şahsım adına saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar çok güzel konuştu Tamer Bey. Sendikamızın aslında ne yapmak istediğini, eğitim işin neden var olduğunu çok iyi anlattı. İki temel üzerine kurulmuştur eğitim-iş. Bir, eğitim-iş bir emek örgütüdür. Emeğimizin mücadelesini yapar. İki, eğitim-iş tam bağımsız Türkiye'den yanadır. Anti-emperyalisttir. İşte bu nedenle eğitim-iş, dünyada emperyalizmi ilk kez yenen ve Anadolu topraklarında yaşanan Kurtuluş Savaşı'mıza ve onun sonucunda kurulan Cumhuriyet'in değerlerine, kazanımlarına sahip çıkmayı da emek mücadelesinin bir gereği sayar. Arkadaşlar, bu iki temel çok önemli. Sendikamızın tüzüğüne girmiş, ilkeleri arasında yer alan, amaçları arasında yer alan iki maddedir ama biz bir şeyi daha çok önemsiyoruz. Dayanışma. Bu da bizim sendika kültürümüzde vardır.
Bakın Anadolu çok özel bir yer arkadaşlar. Anadolu toprakları çok özel. Bu topraklarda binlerce yıldan beri yüzlerce uygarlık gelmiş geçmiş. Anadolu'ya yapılabilecek en büyük kötülük siyaseti etnik ve dini değerlere oturtarak yapmaktır. Bakın bugün sözde bir kavga yaşanıyor İktidarla belli bir cemaat arasında. Ne üzerinden yaşanıyor? Din üzerinden yaşanıyor. Ne emek üzerinden yaşanıyor ne de tam bağımsız Türkiye ideali açısından yaşanıyor. İşte biz bu dayanışmayı, bu birlikteliği gerçekleştirdiğimiz oranda başarılı olacağız ve çocuklarımız için daha güvenli, daha güzel, daha yaşanılabilir bir Türkiye, bir dünya bırakmış olacağız. Arkadaşlar belli siyasi yapılardan geldik. iki bin beşte çoban ateşleri yaktık. Anadolu'da çiğ gibi büyüyoruz. Sayımız kırk bine ulaşmak üzere. Gerçekten hiçbir şey yapmasanız dahi. Yani zaman zaman genel merkez çağrı yapıyor, il yönetimimiz çağrı yapıyor, eylemler oluyor. Hiçbir şey yapmasanız dahi bugün sadece eğitim iş kimliğini cebinizde taşıyor olmak gerçekten çok büyük bir yürek istiyor ve bunun için ben hepinizi ayrı ayrı kutluyorum. Bugün eğitim işli olmak gerçekten yürek isteyen, onur isteyen, ilke isteyen bir duruş gerektiriyor. Bunu da sergilediğiniz için ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii buraya kahvaltı yapmaya geldik, dayanışma, birbirini görmeye, sohbet etmeye geldik. Bu tür konuşmalar çok uzamaması gerekir biliyorum. Ben hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Hem şubemizi hem temsilciliğimizi yeniden kutluyorum. Akçaabat'ta daha çok güzel işler yapacağız. Buna inanıyorum. Çünkü Akçaabat'ta bizim gibi düşünen, bizim gibi anlayan, dünyaya bizim pencereden, penceremizden bakan çok arkadaşımız var. Yeter ki biz o güveni, o sevgiyi, o saygıyı oluşturabilelim. otuz yıldır bu işin içerisindeyim. Daha önceki il başkanıydım. Ve ben eğitim işi kurduğumuzda tek şeyi söylemiştim arkadaşlarıma. Ne Ankara'da olanlar için, ne burada yalan, yaşananlar için arkadaşlar hiç yalan söylemeyeceğim, hiçbir şeyi de gizlemeyeceğim. Bunu bugüne kadar uygulayabildim. İşte sonuçta iki bin on dördün Temmuz'unda yeni bir seçim olacak. Belki ilimizden başka bir arkadaşımız Ankara'da temsil anlamında bulunacak. Bilemiyorum tabii süreç ne getirecek ama ben her zaman şunu söyledim. Hayatımdaki en onurlu iş, bundan sonra ne olursam olayım, Eğitim-İş Trabzon Şube Başkanlığı. Bunu sizler bana layık gördünüz. Bunun için de ben size burada bir kez daha teşekkür etme şansını bulduğum için kendimi de şanslı görüyorum. Afiyet olsun. Katıldığınız için teşekkürler ediyorum.